Peki hep böyle küçükken de komik miydin? Senin sanki olaylara bakış açın hep böyle aa
Ben küçükken çok tutuk bir çocuktum ya. Ben inanılmaz tutuk bir çocuktum. Anadolu Lisesi kazandım. İlk sene bir tane e, şey oynayacağız. Temsil oynayacağız. Rumpelstiltskin. Ben sadece askerim ya. Bildiğin asker. Rumpelstiltskin'i tutup hücreye atacağım. Rumpelstiltskin de kız bir arkadaşımız. Aytunç'la ben askeriz. İkimiz geleceğiz. Sadece elli dakikalık oyunda giriyoruz. Kızı tutup hücreye atıyoruz. Aytunç'a yalvarıyorum. Allah aşkına sen at falan.
<laughs> ben atamayacağım.
Allah aşkına sen at ne olursun. Ben çok tutuk bir çocuktum yani. beşinci sınıfta, altıncı sınıfta. Sonra sekizde dokuzda falan böyle biraz biraz.
Sonra
Ondan sonra lisede falan.
böyle fırlamalık nerede geldi?
Lisede fırlamalığa geçtim.
Güzel. Sonra
Ama küçükken çok tutuktum.
ya şaşırdım şu an. Çünkü genelde hani komedyenlerin böyle küçüklüğüne bakınca orada da böyle bir şakalar oluyor ya hep.
Yok yani. Ben de böyle lisede falan belki.
<laughs> Sen lisede açılan.
<laughs> Aynen.
Peki iktisat okuyorsun ve iktisattan sonra oyunculuğa geçiş nasıl oluyor?
Evet. Ya iktisat okurken zaten İzmir'de e, okulun tiyatro kulübündeydim. Bir de yabancı müzik programı sunuyordum bir bölgesel kanalda.
Aa,
Yani on dokuz yaşında canlı yayın sunuyordum. Ee, e, onun etkisiyle okul bir de dört senelik okul altı seneye uzadı. Yine haytalık devam, lise, lise gibi. İzmir'de güzel şehir, büyük şehir, kızlar güzel.
evet.
<laughs> Öyle, öyle olunca, öyle olunca altıncı sene ben dedim ki bir gideyim İstanbul'a. Aktörlük hep istiyordum zaten. Yani üniversitede başladı ama.
Hı hı.
Yani Ceyhan'da bilmiyordum açıkçası yani aa, aktörlük falan filan. Ama üniversitede başladı. Bir gideyim bakalım bir oyunculuk workshop'u falan. Akademi İstanbul bünyesinde bir oyunculuk workshop'una girdim. Sinema önü oyunculuğu diye.
Aha.
O iki sene devam etti. Zaten o süreçte Koçum Benim dizisi, işte Tarık Akan'ın basketbol rahmetlinin, buradan sevgi ve saygıyla anıyoruz.
Hı hı. Nur içinde uyusun.
Onun koç olduğu dizi Koçum Benim, sonra Kampüsistan, Haziran Gecesi falan derken artık başlamış oldu kariyerim.
Sonra komedi, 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 komedi olarak devam etti. Ama
Yani evet, son beş altı yıldır öyle devam ediyor.
ama son işlerinde bir ters köşelik de var. Mesela Merve Kült'e bayıldım ben oradaki karaktere. Ne kadar eğlenceli bir e, karakterdi ya.
Merve Kült'te gay. Evet ya. Çok sevdim bir de.
Oynaması da güzeldir.
O oynaması da çok zevkliydi. Orada e,
<laughs> Tarot'ta var ya ölüyorum o kartlara böyle bakar. Konuşmaları falan.
<laughs> adı da çok güzeldi, Şehmus.
Of.
Ama gay bir karakter. Ama e, yani televizyondan da izlediğimizde böyle çok sevdiğim karakterleri gözümde canlandırdım. Ve e, onlar gibi olmaya çalıştım açıkçası. Çünkü gerçekten enerjileri çok yüksek, çok sevgi dolular.
Hı hı.
E, benim de sevdiğim bir iş oldu ve oynaması çok zevkliydi.
Çok. Bir de çok güzel işti. Keşke inşallah devamı olur.
Mı acaba?
Bilmiyorum. Olmaz galiba çünkü sonu hiç öyle bitmedi.
Olmaz mı?
Sonu öyle bitenlerin bile artık devamı olmuyor.
Ama sonunda kavuştular.
Belki yaparlar, bilmiyorum. Sonunda kavuştular, evet.
<laughs> Spoiler!
Yapım bilir artık. <laughs>
Yaşasın. Ha, ben spoiler'ı ver. Bence olabilir.
Yani
Devamındaki hikayesi.
olabilir.
Mümkün yani, yazılabilir.
Yapım bilir o üç.
İnşallah yaparlar. Aa, peki iktisat sonra oyunculuk. Ama bir anda böyle oyuncu olduktan sonra o şöhreti yönetme meselesi, psikoloji falan bunlar çok zor şeyler. Sen nasıl altından kalktın?
Ben
Çünkü ya işlerin hepsi çok iyi işlerdi bu arada. Yani şey seçimlerin çok iyi bu arada. Diziler de çok iyi, filmler de çok iyi.
yani gerçekten özel bir çabam yok. Ben sadece normal e, insan gibi yaşamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Ve bu işi baş, yani çok fazla gözümde büyütmemeye çalışıyorum yaptığımız işi.
Hı hı.
Sadece doğal kalmaya çalışıyorum. Ee, bu yani bunun bunun dışında
Ama göz önündesin. Çok acımasız bir eleştiri. Mesela karakter sevilmedi, günlerce T T olup üzerine gelinebiliyor. Çok ağır şeyler sosyal medyadan yazabiliyorlar.
ya ben çok uzun dönem bu işi yapan insanların kötü performans sergileyeceğini düşünmüyorum açıkçası. Yani belki kariyerin başında
Yok, performans değil. Zaten siz iyi, işinizi iyi yapıyorsunuz, yıllarınızı vermişsiniz ama bir karakterin bir hatası ya da dizideki bir şeyi size mal ediyorlar. İnanılmaz bir eleştiriye maruz kalıyorsunuz. Bu çok sert bir şey. Bunu herkes psikolojik olarak kaldıramayabilir.
yani hiç bu söylediğin şeyi yaşamadığım için bilmiyorum.
Hiç linç olmadı mı?
Yaşayan mesela ne? Ne nasıl? Linç başka bir arkadaşla ilgili linç ne oluyor mesela öyle?
Günlerce T T olup işte hakaret, küfür, sosyal medyada işte performansınla ilgili olabilir.
Neyle ilgili mesela? Kimle ilgili?
İşte karakter sevilmez, karakterle ilgili. İşte mesela dizi durdurulsun T T'leri oluyor şu an. Ya da bu karakter şeyden çıksın T T'leri oluyor. Çok acımasız.
Yani benim, benim başıma hiç öyle bir şey gelmedi ama gelse de artık o da seyircinin takdiridir yani.
O kadar etkilenmiyorsunuz.
Sonuçta orada bir oyun var gerçekten. Hani herkes çocukluğuna dönsün. Orada bir oyun var ve sana bir görev veriliyor. Sen o oyunu oynamaya çalışıyorsun. Şimdi yani kötü olması çok zor o işin. Çünkü herkes içinden geldiği gibi oynadığı için eğer yazılan şeyse, yazılan kötüyse, yani senaryo kötüyse o farklı bir şey.
Evet.
Ya o senaristin işi artık.
Hı hı.
Yani senaryo kötü olabilir ama e, ben performansın kötü olduğunu pek görmedim. Yani kendi akranlarımda veya beş sene on senenin üstünde bu işi yapan insanlarda pek görmedim yani.
Hı hı.
Ben genelde beğeniyorum, evet, herkesi.
Gerçekten mi? Dijitaldeki işleri nasıl buluyorsunuz?
Ve genelde beğeniyorum yani. Sonuçta orada o yapımcı ve yönetmen ona hak verdiyse bu E, oynuyordur demek ki yani.
Ama benim sorduğum,
Ama çok üst düzey oyuncu mu? Değildir tabii ki. Çok üst düzey oyuncu zaten bu ülkede hani iki elin parmaklarını geçmez bence.
bilmiyorum, yine seyirci gerçekten çok iyi de olsa bazen beğenmeyebiliyor. Benim bahsettiğim şey psikolojik açıdan da, yani sizin hani çok ba- e, aslında eleştiriye ve böyle baskıya maruz kalmanız. Bu çok zor olmalı kaldırmak. Ondan bahsediyorum aslında. Performanstan bahsetmiyorum. Performans zaten iyi. Ama haksız yere bir saldırı altındasınız. Neden? Çünkü yaptığınız iş bir parçası da eleştirmek. Herkes bir şey söyleyebiliyor.
İşte yani ben böyle bir şey çok yaşamadığım için.
<laughs> Tamam.
Bunda, ben de, benden bununla ilgili beni zorlama yani.
Ben de zorlama Funda, benden bir şey çıkmıyor. Hayır ya, gerçekten.
Eğer yaşasaydım böyle bir şey,
Hayır, ben üzülüyorum yani insanlar,
kim için üzülüyorsun mesela?
bütün oyuncular için kabalar mesela, giriyor bir kadın oyuncuya mesela, diyor ki şişko, bu niye oynuyor ki bunu? İşte ay berbatsın, iğrençsin, çirkinsin falan yazıyor mesela. Ne hakla, ne cüret. Yani o, o oyuncu mesela etkilenmiyorum diyor ya, ben de okumuyorum onları diyor. Ama is- insansın. Yani sen insansın, etkilenebilirsin.
Yani mesela şimdi şişko deyince ee, şey başlamıştı. Neydi bizim o işin adı? Ufak Tefek Cinayetler.
Evet.
Bana da mesela orada arada okuyoruz Ekşi Sözlüğü falan filan.
Hı hı.
Ya bu şişkoyu nereden buldunuz falan filan diye yazmışlardı mesela. E yazabilir yani.
Üzüldün mü?
Yo, üzülmedim çünkü şişkoyum yani, anladın mı?
<laughs>
Niye üzüleyim yani? Yani bu benim tercihim, o karaktere o kiloyla oynamak.
Ama henüz
Yani ya karakterin getirdiği bir şey değil.
o karakterin getirdiği bir şey. Senin tercihin.
Ben şişkoyum bu arada.
Aa, tamam.
Yani ama mesela ben o karaktere daha zayıf oynamak istesem de zayıflarım ve öyle oynarım.
<laughs>
Ama okuyorum, bakıyorum bu buna olur mu? Bence olur. O zaman zayıflamama gerek yok diyorum ve ben öyle devam ediyorum.
O da çok güzel bir işti bu arada. Peki bir iş geldiğinde seni böyle en heyecanlandıran ne oluyor ilk okuduğunda?
Güzel bir işti, evet.
Hani diğer e, şeyleri mi soruyor, rol arkadaşlarını mı soruyorsun, yoksa metin mi heyecanlandırıyor ya da hepsi bir bütün mü, işte yönetmeni, diğer oyuncular?
Aynen, hepsi bütün. Yani ilk önce senaryoyu okuyorsun tabii. Sonra yapıma soruyorsun kimler var diye. Aa bunlar bunlar var. Aa o da mı var? Aa bu da, aa yönetmeni de bu mu falan. İyice işin içine giriyorsun.
Peki rol fiziki değişim gerektiriyorsa bu konuda her şeye e, tamam mısınız? Yani
Tabii ki tamamız. Yani bir, bir üç kilo veririm ben rol için.
ki
<laughs> Şaka yapıyorum.
ama e, bu konuda çok mesela eleştiriliyor ya, sağlığını bozdu. Rolü için işte bunları yaptı ama sağlığı bozuldu falan.
E ne güzel. Bravo.
<laughs> Bozulduysa bozuldu.
Bravo. Ben artık rol için değil de ben kırk beş yaşında da oldum. Kendim için bir kilo vermek istiyorum.
otuz kilo alır mısın?
Bir zahmet. Şu an otuz kilo bir rol için almam.
Ha.
Çünkü zaten şu an çok şişmanladım. otuz kilo da alırsam otuz gün sonra Tahtalıköy.